Bu eğitim filminde büyük montajlarla çalışırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor hakkında birkaç ipucu vereceğim sizlere. Parçayı aç dedim. Şurada görmüş olduğunuz Large isimli montajı Open diyorum. Direkt hiçbir operasyonu kullanmadan Open diyorum. Gördüğünüz gibi montaj açılırken aslında arka planda montaja ait alt montajlar ve ona ait parçalar da yükleniyor. Bu da tabii ki bir zaman alıyor. Şu anda montajın en ağır çalışacak haliyle arayüze geldi. İlk yapabileceğimiz seçenek araçlar altındaki büyük montaj moduna geçmek olabilir. Büyük montaj moduna geçtiğinizde program ekran kartını minimum zorlama değerlerine getirecektir. Ekran kartı ile beraber montajınız daha rahat çalışacaktır. Tekrardan büyük montaj modunu buradan kapatabilirsiniz. İkinci uyarım gölgeli de çalışmanızdır. Eğer gölgeli ve kenarlı derseniz program biraz daha kasacaktır montaj esnasında parçalarınızı hareket ettirirken. Gölgede çalışmak faydalı. Diğer bir uyarım, eğer Real View grafikleri açıksa bunu kapatmanızdır. Bu da bir miktar ekran kartınızı zorlayacaktır çalışma esnasında. Eğer ki bunları yaptıktan sonra montajınızda hala gözle görülür bir performans artışı olmuyorsa lütfen sol panelde gözüken unsurlarınızı tek tek seçip üzerlerine sağ tuş yapıp hafif olarak ayarla deyin. Hafif olarak ayarla montajınızda, bunları yeni versiyon olarak kaydetmedim. Gördüğünüz gibi hafif olarak ayarla dediğimde yanlarındaki ikonlar değişti. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Eğer ki siz alt montajları bu şekilde açıp baktığınızda şu anda montajların sadece parçaları gözükmekte. Parçaların üzerine de sağ tuş yapıp hafif olarak ayarla derseniz artık o parçanın kesinlikle unsurları yüklenmiyor. Sadece kendisi geliyor. Diğer hafif olarak ayarlanmamış parçaya baktığımda o parçanın unsurları da yüklendiği için biraz daha zorlama yapabiliyor. Sağ tuş hafif olarak ayarla deyip artık unsurların yok olduğunu görmektesiniz. Bu şekilde tek tek yapabilmek varken bir de örneğin montajı kapatalım, tekrar açalım. Açma esnasında hafifi seçerseniz eğer mümkün olan bütün parçaları hafif konumuna getirecektir. Ve açılması daha da hızlı olacak bu şekilde.
Diğer bir seçenek Speedpack'i kullanmak olabilir. Örneğin buradaki montajı ele alalım. Montajı aç dedim. Gördüğünüz gibi alt montaj karşıma geldi. Buradan konfigürasyonlar kısmına geçip default konfigürasyon üstüne sağ tuş yapıp Speedpack ekle derseniz bu alt montajın ana montaja bağlanması esnasında kullanacağınız yüzeyleri seçmeniz yeterli. Örneğin ben rastgele buradaki 4 yüzey, bu yüzey, bu yüzey, tek tek temas edebilecek yüzeylerimi seçiyorum. Diyorum ki ben montajda sadece bu yüzeyleri kullanacağım. Örneğin tabii ki gelip buradan delik yüzeylerini de seçebilirsiniz. Burayı geri alalım. İşte yanlış bir seçim yaptık. Şu kısımdayken yüzeyleri seçmeye devam ediyorum. Ve artık montajda temas edecek yüzeylerimi seçmem tamamlandıysa tamamla çıkıyorum. Zaten bu aşamadan sonra mouse imlecini montaj üzerinde gezdirdiğinizde sadece ve sadece seçmiş olduğunuz yüzeyler arka planda gözükecektir. Bu da inanılmaz rahatlatır montaj, eğer çok büyük montajlarda çalışıyorsanız bunu kullanmanız inanılmaz rahatlatacaktır montajınızı. Pencereden Large'a geri döndüğümde, büyüteci çalıştırdığımda ilk aşamada bütün parçaların karşıma geldiğini görmekteyim. Speedpack'in buraya yüklenebilmesi için o montaj üzerine sağ tuş yapıp buradan Speedpack kullan demem gerekiyor. Speedpack kullan dedikten sonra gördüğünüz gibi artık sadece temas eden yüzeylerin, benim seçmiş olduğum yüzeyler karşıma gelmekte. Bunu diğer parçalar için de kullandığınızda montajınızı bayağı bir hafifletecektir, rahatlatacaktır. Son olarak montajınızla alakalı bilgileri elde edebileceğiniz kısım değerlendir kısmındaki montaj görüntüleme komutudur. Montaj görüntüleme komutuna tıklarsanız montajınızla alakalı parçalardan kaç adet, bunun kütlesel özellikleri, yoğunlukları, hacimlerine kadar birçok yüzey alanlarına kadar birçok seçeneği inceleyebilirsiniz. Burayı kapatıp son olarak da Assembly Expert'ten bahsetmek istiyorum. Assembly Expert'te şu anda montajda kaç adet parça var? Bileşen sayısı 270, 245 parça varmış gibi gibi birçok buradan değerlendirmeyi, ön değerlendirmeyi yapabilirsiniz ve bunları da kullanabilirsiniz.